Yani minimum 3 metrede bulunur abi.
Şurası bir oda. Şurası bir oda. Aha. <laughs> Kullanabiliyor musun abi?
He?
Şu an neydi? Açma antenleri aç.
Yok şöyle şu an G aramada.
Gel abi aç abi, her şeyi çeker şu an. Öbürü de aç abi.
Bak şöyle bir şuraya tutsan.
Yüzünü çekmeyeyim.
Genel aramada şu an.
Bak bakalım. Boşluğu alsana abi öbür taraftan. Bas abi. Ne yazıyor?
Gel oradan dur oradan.
Boşluk.
Boşluk.
Boşluk. Tamam abi.
Şöyle bir Nebil'e doğru bir yürüsene.
Dur abi orada.
Sana doğru geliyor. Kapatmadı.
Az daha gel abi.
Kapatmadı.
Yavaş.
Kapatmadı. Kapattı.
Şunu şöyle yapayım. Ha.
Şurada kapattı.
Kapattı.
Biraz ayrı bırak üstüne.
He.
Heh.
Ayrı bırakacağım. Daha önce kullandı abi sen. Birbirine değdirme abi.
Değdirme, değdirme, değdirme.
Birbirine değdirme abi. Birbirine değdirme.
Kapattı.
Heh. Tamam abi.
Sağa doğru bir git abi Muhammed, sağa doğru.
Pardon.
Heh. Diyor, ben darda kaldım şu an, çıkamayayım. <laughs> Nereden çıkayım bilemedim abi. Kilitlendim kaldım buraya.
Kilitledi abi.
Şöyle bir şuradan nasıl kurtulurum abi?
Gel sen bu tarafa doğru abi.
Heh. Radyasyondayım ya şu an.
Hı, gel abi gel.
Rıdvan abi.
Evet.
Şimdi kilitliyor mu?
Kişiden kişiye bazen kullanım şekli değişiyor.
Ne zamana geldiğini bilmiyorum bunda.
Hı?
Böyle boşlukta mı şimdi?
Evet
Hı hı.
Erhan.
boşlukta şu an.
Evet abi.
Bir metal alabilir misin? Var mı?
Bir metal al abi yandan.
Bu değil mi?
He abi, oradan ekranda görürsün neye geçtiğini.
Genel arama demir.
Genel aramada bak abi. Genel aramada bak.
Tamam.
Sopa 2.
Tüm metalleri görür.
Demir. Tamam, genel arama şu an.
Genel arama.
Sert tutma. Biraz geri gel.
Tamam. Gel buraya gel abi biraz. Bak çarpı yaptı orada. Her şeyi görür. Boşluk ve metalleri görür şu an. Direkt. Orada da metal gördü. Hmm. Az geride kaldı diyor. Heh. Evet abi. Kapatayım videoyu.
Sabit bırak.
Odamız net.
Sağ.